Merhaba Paşada.com takipçileri. Bugün size Mustafa Kemal Paşa'da bulunan Gramofon Müzesi'ni gezdireceğim. Şaşırdınız değil mi? Mustafa Kemal Paşa'da Gramofon Müzesi nerede diye düşünüyorsunuz. Evet, Mustafa Kemal Paşa'da Gramofon Müzesi gibi bir ev var. 11 yıldır Mustafa Kemal Paşa'da yaşayan Emin Altınsoy tabiri caizse evini bir gramofon müzesine dönüştürmüş. Peki Emin abi kim? Gramofon aşkı nereden başladı? Bunlarla buluşturacağım sizi. Bunları anlatacağız size. Az sonra Emin abiyle tanıştıracağım ama önce o eşsiz gramofon güzelliklerini size kısaca izletmek istiyorum.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah çapkın beni.
Evet, izlediniz gramofon görüntülerini. Harika şeyler var bu evde ve onların üreticisi Emin abiyle birlikteyiz. Sevgili Emin Altınsoy. Onunla konuşacağız. Nasıl başladı bu hikaye? Hepsini anlatacak bize. Elimizde bastonlar var. Bunların da bir hikayesi var. Hepsini konuşacağız. Emin abi, merhabalar, nasılsınız? Keyifler nasıl?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz her şeyden önce.
Hoş bulduk.
Evime şeref verdiniz.
Öncelikle kabul ettiğin için biz sana çok teşekkür ediyoruz. O şeref bize ait. Çünkü harika bir yerle karşılaştık. Gördüklerime inanamıyorum şu an. Muhtemelen izleyicilerimiz de bunları izledikten sonra onlar da inanamayacaklar. Elimizde bastonlar var. Yerlerde gramofonlar var. Arka tarafta tavlalar var. Ve bunların üreticisiyle beraberiz. Önce seni kısaca tanıyabilir miyiz Emin abi?
Ben Emin Altınsoy, Mustafa Kemal Paşa'ya 11 yıl önce geldim. Özel bir sektör tarafından emekli olduktan sonra çağrıldım.
Evet.
11 yıldır da Mustafa Kemal Paşa'da ikamet etmekteyim. Mustafa Kemal Paşa'ya gelmeden önce daha önce Tarsus'taydım. Tarsus'ta bir arkadaşımız kırık bir baston getirdi.
Evet.
Dedi ki bana, ya Emin Usta senin elinden dedi ahşap işleri geliyor dedi. Ben aslında mekanikçiyim. Metalle uğraşan bir insanım. Mekanik motorlarla, makinelerle uğraşan bir insanım. Dedi bunu bana tamir eder misin? Yaşlı bir arkadaşımızdı. Bastonunu tamir ettim. Tamir ettikten sonra dedim biraz süsleyeyim.
Süsledim içimden gelen duygularımla. Çok güzel oldu, çok beğendi. Ondan sonra dedim bir tane de kendime yapayım. Ondan sonra bir iki arkadaş daha istedi böyle. Daha sonraları işte oradaki köylüler, çobanlar bana baston buluyorlardı.
Hı hı.
Kızılcık kirazından. Ben onları işliyordum. Ondan sonra bu bende hobi oldu ve çok güzel bir baston koleksiyonum oldu. İşte bastonla başladım bu ahşapla uğraşmaya. Daha sonraları tavla yapmaya başladım.
Evet.
İşte tavladan sonra Mustafa Kemal Paşa'ya geldikten sonra burada gramofonla tanıştım. Daha doğrusu Bursa'dan bir tane gramofon satın aldım. İmitasyon çıktı, yani sahte çıktı. Aldığım arkadaşlar dedim yani orijinal diye vermişti. Sonra bu gramofonu inceledim. Dedim ben bunun aynısını yaparım. Hatta dedim ahşaptan yaparım dedim borusunu. Ve öylelikle gramofon aşkımız, zevkimiz başladı. Şu anda Türkiye'de, dünyada birçok koleksiyoner benim gramofonlarımı alıp böyle sergilerine, koleksiyonerlerine, koleksiyonlarına kattılar. O da bana ayrı bir haz verdi, ayrı bir güzellik verdi. Bir de
Şimdi Türkiye'de ve dünyada ağaçtan gramofon yapan tek kişi olarak adlandırıyorsun.
şimdi şöyle, normalde gramofon boruları, yani gramofon borusuyla beraber yekpare bir parçadır.
Evet. Hemen onu da gösterelim takipçilerimize.
Bunlar piyasada hep sarı pirinç ve tenikedendir.
Hı hı.
Orijinalleri de öyledir. Fakat 1900'lü yıllarla 1900'lü 20 yıllar arasında ahşaptan üretilmiş zamanında.
Hı hı.
Fakat ahşap olduğu için yapımı çok zor olduğu için ticari bir şey olmadığından dolayı vazgeçilmiş ve o yıllardan bu günümüze gelen tek birkaç parça gramofon borusu ahşap vardır.
Evet.
Ve koleksiyonerlerde de var. Ha ben onlardan esinlenerekten dedim ahşaptan tekrar üretmeyi düşündüm ve burada başarılı oldum ve şimdi dünyada bir Peru'da bir üreten arkadaş varmış, fabrikasyon yapıyormuş o.
Hmm.
Fakat ben direkt böyle ahşap derken keresteden veyahut da ağacın kendinden keserekten, eğerekten, bükerekten üreten tek insan benim olduğumu, yani yabancı arkadaşlar olsun, Türkiye'de olsun, gramofona gönül vermiş çok eski gramofon koleksiyonerler olsun söylüyorlar. Ben onların söylediğine göre hitap ediyorum yani şimdi çok da iddialı değilim. Mutlaka vardır yani.
Hmm.
Ama öyle diyorlar. Diyorlar dünyada hatta bu ağacı nasıl büktüğümü, nasıl yaptığımı o kadar çok merak ediyorlar ki. Hani bunu da ben
Nasıl yapıyorsun peki? Bu ağacı nasıl büküyorsun Emin abi?
ya bu ağacı kalıp kullanmıyorum.
Bunun kalıpları mı var? Nasıl oluyor bu?
Kesinlikle hiç kalıp kullanmıyorum. Yaptığım borular da, gramofon borular da İki tane aynısından üret dersen üretemem.
Yani şu an elimde tuttuğum dünyada tek mi?
İlginçtir, dünyada tek. Bir ikincisi yok bunun.
Dünyada tek. Bunun ikincisi yok. Olma şansı yok.
Olamaz yani, çünkü ben de üretemem. Bir ikincisini üret dersen yine üretemem. Ha, buna kalıp şöyle kullanmıyorum. Bunun içine çok basit bir şey söylüyorum. Çaydanlık kapağı böyle koyaraktan onun dairesel şeklinde getiriyorum. Yani benim kalıbım çaydanlık kapağı.
Çaydanlık kapağı. Şu an <laughs> dünyada tek olarak tutmuş olduğumuz ürünün kaynağı çaydanlık kapağı.
Çaydanlık kapağı. Evet, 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 evet.
Çok ilginç. Çok ilginç.
İşte bu şekilde gönül verdim. Bunu hobi amaçlı yapıyorum. Ticarete dökmedim.
Evet.
Ticari amacım kesinlikle yok. İnsanların evlerinde, salonlarında benim gramofonlarımı süslediği zaman ayrı bir haz duyuyorum.
Peki Emin abi şunu belirteyim. Nerede yapıyorsun bunları? Burada onlarca gramofon var. Belki bunlar senin eserlerinin birkaç bölümü. Nerede yapıyorsun peki bunları?
Evet. Şimdi şunlar zaten iş enteresan tarafı o. Bir kısmını kesme, bükme, ondan sonra çalışma kısımlarını farklı atölyelerde, arkadaşlarımın atölyelerinde sağ olsunlar hobi amaçlı olduğu için müsaade ediyorlar.
Hı hı.
Oralarda kesiyorum. Fakat montajını, yapıştırma, komalak, cila, ondan sonra yapıştırma şey işlerinde evimde yapıyorum. Balkonda veyahut da oturma odasına bir savan sererekten o savanın üzerinde hem televizyon seyrediyorum, hem bunlarla uğraşıyorum, hem onlarla çalışıyorum. Öyle söyleyeyim.
Peki bunun tozu, kiri, pisliği yok mu? Yenge hanım ne diyor bu konuda? Bunda sıkıntı yaşanmıyor mu Emin abi?
İşte maalesef pek tozlu işleri evin içinde yapmıyorum ama böyle zımpara mımpara olduğu zaman balkonda yapıyorum.
Balkonda.
Tabii zaman zaman hanımla bu konuda anlaşmamazlıklar <laughs> oluyor. O da sağ olsun, teşekkür ederim ona da. İdare ediyor beni.
Tabii böyle güzellikler ortaya çıkınca onlar göz ardı ediliyordur.
Yani yoksa tabii yoksa bu iş karşılıklı olmazsa olmuyor.
Peki şu an elimde bir tane gramofon borusu görüyoruz.
Evet.
Bunu ne kadar sürede yaptın Emin abi?
Bu yani bunun bir süresi yok.
Yani ne kadar sürede ortaya çıkar bu?
Sıkıldım. Ya sabahtan başlayayım mesela, öyle bir lüksüm yok da. Mesela bir günde veya iki günde bir tane gramofon borusu çıkarabilirim. Ama günde 2 saat, yarım saat, 1 saat işten geldiğim zaman veya hafta sonlarında veyahut da çok hayattan sıkıldığım zaman elime bir tane boru alıyorum, onunla uğraşıyorum.
Hı hı.
Yani şeyimi geçiriyorum böyle.
Kafayı dağıtıyorsun.
Ya bir şekilde öyle de söylenebilir yani.
Kafayı dağıt.
Ama hazla, zevkle yapıyorum bu işi.
Süper, süper. Peki bunları yapıyorsun, topluyorsun ama bunları nasıl değerlendiriyorsun? Bunlar satılıyor mu Emin abi?
Şimdi bunlar satılıyor derken mutlaka satılıyor. Mutlaka bir alıcısı oluyor. Dedi az önce lafın ilk girişinde de söylediğim gibi Türkiye'deki gramofon koleksiyonerleri veya gramofon sevenler benimle irtibata geçip veyahut da evime gelip evimde beğendiklerine beni kurtarır bir fiyata, fahiş fiyatlar olmamak şartıyla veriyorum ve güzel yerlere gittiğine de inandığım için veriyorum zaten.
Hı hı. Hı hı.
Seviyorum yani insanlarla paylaşmayı, insanlara vermeyi seviyorum yani bu şekilde değerlendiriyorum.
Peki sadece bunları yapmakla kalmıyorsun. Aynı zamanda birçok da gramofona sahipsin.
Tabii.
Mekanizmaları topluyorsun zannedersem. Kendi gramofonlarını da üretiyorsun.
Tabii. Tabii tabii. Ben bunu borunun dışında o birazdan göstermiş olduğum gramofonların kasalarını yaparaktan eski tarihi yok olmak üzere olan tarihi gramofon parçalarını onararaktan, tamir ederekten yeniden kazandırıyorum hayata.
Hı hı.
Çünkü bunlar bizim geçmişimiz, tarihimiz.
Hı. Geçmişimiz. Evet.
Müzik dediğiniz zaman, müziğin tarihine baktığınız zaman radyodan önce, plak çalarlardan önce Edison tarafından ses kaydını alabilen cihazlar geliştirilmiş. Tabii gramofon da bunlardan bir tanesi. Yani bu müzik tarihinin veyahut da ses kayıt tarihinin başlangıcı.
Hı.
Çok önemli yani. Bu gramofon dediğimiz zaman yalnız böyle müzik aleti olarak düşünmeyin.
Anladım. Röportaj öncesinde evimin en değerli parçalarından bir tanesi demiştim. Bir telefon var evde.
Evet, evet.
Onun hikayesini anlatabilir misin Emin abi?
Onun hikayesi şöyle. O telefonumuz Atatürk Cumhurbaşkanı iken Atatürk'e tahsis edilen ve Atatürk'ün ismine, adına standart firmasından, İsviçre zannedersem, standart firmasından imal ettirerekten Türkiye'ye gönderilen telefonlar, manyetolu telefonlar.
Hı hı.
O Adana'da tesadüfen benim elime geçti. Hatta Rahmi Koç Müzesi bu telefonu, Ankara'daki Rahmi Koç Müzesi bu telefonu benden almak veyahut da orada süreli sergilenmek üzere istedi.
Sergilemek istedim. Hı hı.
Hani o zamanlar düşünmedim. Şu anda evimin salonunda en sevdiğim objelerden bir tanesidir. Hala çalışır durumdadır. Hiçbir arızası şeyi yoktur. Yani gözüm gibi bakıyorum. O, herhalde benden sonra da çocuklarım benim gibi benim bıraktığım eserlere gözleri gibi bakacaklarına da inanıyorum. Ayrıca taş plak koleksiyonum var benim. Münir Nurettin Selçuklar, Safiye Aylalar, Müzeyyen Senarlar, Zeki Mürenler, sayamadığım birçok sanatçının bulunmaz nadir eserleri var. Onları da biriktirmekten şu anda bende 1000'in üzerinde taş plak var.
Süper.
Çok seviyorum yani, hem tarihimize sahip çıkıyorum, hem müzik tarihine sahip çıkıyorum, hem de yok olmakta olan eserleri yani Türkiye'ye veya vatanımıza Kurtarıyorum yani en azından devam etmesini istiyorum. O amaçla koleksiyon yapıyorum birazcık da.
Peki.
Yani yok olmakta olan tarihimizi.
Bastonla başladım, bastondan sıkıldım, tavlaya geçtim dediniz.
Evet.
Tavladan sıkıldım, gramofon borusuna geçtim dediniz.
Evet.
Sırada ne var? Gramofondan sıkılınca ne yapacaksın Emin abi? Var mı plan?
Şimdi şöyle bir şey. Bir ağaç alıyorsunuz, bir ahşap alıyorsunuz elinize.
Evet.
Ona ruh veriyorsunuz. Ondan emeğinize karşı o size ses veriyor, şarkı veriyor, türkü veriyor ve sizi dinlendiriyor.
Hı hı.
Size karşılığını veriyor emeğinizin. Zannedersem herhalde bundan vazgeçmeyeceğim. Ölene kadar, ölene kadar, Allah ne kadar ömür verir bilemem.
Vazgeçmeyeceksiniz.
Sağlığım yerinde olduğu müddetçe bu işe devam etmeyi düşünüyorum. Yani hiçbir zaman böyle bırak, yani bu bir farklı bir aşk, farklı bir haz. Onun için öyle bir düşüncem yok.
Gramofondan vazgeçmek yok.
Öyle bir düşüncem yok.
Peki.
Şimdilik.
Peki bence de öyle bir düşüncen olmasın çünkü harika şeyler ortaya koymuşsun.
Yok. Yok, yok, yok.
Bunlardan dünyanın bunlara daha çok ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben sana bu eserlerden dolayı, bunları bize sunmaya fırsat verdiğinizden dolayı çok teşekkür ederim Emin abi.
Ben size teşekkür ederim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Ne güzel.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Yengeye de Allah sabır versin diliyorum yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki.
<laughs> Sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
Emin Altınsoy ile buluştuk bugün ve bu eşsiz eserleri sunduk size. Gerçekten tanınması gereken bir kişi Emin abi. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sizlere de takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili takipçilerimiz.